Öncelikle Manchester United'ın başı eksiklerle dertte ve bu oyun stratejisi ve performans grafiğini yüksek derecede etkiliyor. Rashford, Eriksen ve Casemiro gibi ana parça kalitede oyuncular kesin yokken Varane, Wan-Bissaka ve Højlund gibi oyuncuların ise oynaması şüpheli. Bu eksiklerle çıkılan iki gün önceki Everton karşılaşmasını bolca not alarak izledim. Ten Hag ve öğrencileri hala yüksek baskı yediğinde hala bocalıyorlar. Lindelöf'ün Maguire nedeniyle tandemin solunda oynaması bu defekti oluşmasında etkili. Ama burada bir parantez açalım. Türk basınında analizlerde pek bahsedilmemiş ama genç Kobbie Mainoo, Ten Hag'ın elini biraz rahatlattı. Oyuncu baskıya karşı doğru açılarla topu alabiliyor, tedirgin olmadan pasla veya driblingle baskıdan çıkabiliyor. Everton maçı sonrasında kendisinden çokça söz ettirdi. Bu konuda McTominay ve Amrabat gibi merkezlerden daha iyi. Onana'nın geriden çıkarken genelde ilk tercihi oluyor Mainoo. Yarın şans bulabileceğini düşünüyorum, bu sebeple kesinlikle efektif baskılanmalı. Onla stoper kaleci arasını baskıyla koparmak can damarını kesmek demek. Atak geriden başlayıp birkaç faz ile hücuma bölgesine gelir. Geriden oyun kurma kısmını yukarıda anlattım. Şimdi de United'da top merkeze geldiğinde neler oluyor ona bakalım. Diego Dalot çokça ters bek aksiyonu deniyor sağ tarafta. Orada pas opsiyonu olarak merkezleşiyor. Yani sağdan merkeze oyunda ki zaten genelde rakip sağ taraftan merkeze delmeyi deniyor. McTominay ve Bruno Dalot ile aksiyonu girerek üçgenlerle topu üçüncü bölgeye indiriyor ve orada gerek iç koridor, bek stoper arası alana gerekse merkezden delmeleri yapıyorlar. Galatasaray solu dikkat etmeli. Højlund veya Martial hangisi oynar şimdiden söylemek zor ama kesin olan bir şey var ki rakip uzun top oynamaktan hiç vazgeçmiyor. Bunu yaparken üç forveti derine getirip kanatları arkaya sarkıtıyor ve delmeye çalışıyor. Buna ilişkin de muhakkak yerleşime dikkat edilmeli. Merkez oyununda devamında çokça kurulan üçgenlerle sonucu yapılan üçüncü adam koşusuna da değinerek asıl aktöre geçeyim. Bruno Fernandes takımın ana top atıcısı konumunda. Onun saklanması ve sonrasında birden çıkıp hücum aksiyonunun ana dayanağı kilit hareketleri yapması muhtemel. Topu üçüncü bölgede Fernandes dışında kenardan ortalarla veya yerden sert delici, progresif paslarla ceza sahasına indirdiklerini ve bu şekilde etkili olmayı denediklerini belirtmeliyim. Zaten üçüncü bölge oyunu topu oraya getirdikten sonra bireysel yeteneklerin işi oluyor.
Biraz da sizlere rakibin zaaflarından bahsedeyim. Luke Shaw'ın bulunduğu kanat ofansif açıdan işlenmeye çok müsait. Özellikle Garnacho'nun geri dönüş sıkıntıları ve Shaw'ın temposunun olmaması orayı kıymetli kılıyor. Galatasaray hücumları sağ kanat tandanslı olabilir. Yönlendirici baskıyı Lindelöf'e yapıp rakibi sürekli uzun vurmaya ve Maguire üzerinde oynamaya gidilebilir çünkü bocalıyorlar. Muhtemelen onlar da aynısını Nelsson'a yapacaklardır. Everton maçında kornerlerde çok sıkıntı çektiler. Burası da hücum açısından önemli bir maden. Kanatları iyi kapattığınızda ve doğru ön baskı yaptığınızda sürekli uzun vuran bir yapıya bürünüp toksik bir oyun sarmalına giriyorlar. Onları bu hale sokmak önemli çünkü mental olarak çok iyi durumda değiller açıkçası. Onların bu kırılgan yapılarını kullanmak elzem. Okan Hoca'nın sağ kanat tercihinin önemli olduğunu düşünmekle birlikte toparlarsak. İçeride ki Münih maçı benzeri bir baskı ve kendi oyununu rakibe kabul ettiren bir Galatasaray'ın oyunu almakta zorlanmayacağını söyleyebilirim. Ancak skoru da almanız gerekiyor bu maçlarda. Maçta kritik bölgenin Mertens-Kerem ikilisinden birinin doldurduğu on no pozisyonunun olduğunu düşünüyorum. Eğer doğru koşuları ve pasları atacaksa, Kerem fiziken ayakta kalabilecekse Mertens tercih edilebilir. Son olarak Galatasaray stoperlerini çok sert bir mücadele bekliyor. Sanchez'in yokluğu çok önemli, bakalım yerine oynayacak Nelsson Okan Hoca'nın stratejilerini nedenli etkileyecek göreceğiz.